Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simülatürk'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Fernbus'tayız. Bayağı bir süredir Fernbus çekmediğimi, çekmediğimi fark ettim. Ve e, kısa ama böyle güzel bir rota ayarladığımı düşünüyorum. Adamımız yine böyle dıştan veya içten görebiliyoruz. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz e, oyunda Comfort Class diye geçen ama Setra olduğunu bildiğimiz S beş yüz on yedi ile e, bugün yolculuk yapacağız. S beş yüz on yediyi daha önce kullanmadım diye hatırlıyorum. E, böyle Berlin Fernbus diye bir skin buldum. Skinlerin hepsini bu arada atölyeden buluyorum. Onu tekrar edeyim. Siz de oradan isterseniz indirip kullanabilirsiniz. Yani bu aracı hiç kullanmadık diye e, böyle bir Türk skin'i de bulamadım açıkçası kaplaması. O yüzden e, hani Berlin skin'i yapmak istedim. E, nereden nereye gideceğiz hemen onu göstereyim. Berlin seçtim ama kaplama olarak Münih'ten başlayacağız. Münih'ten şöyle biraz uzaklaşayım. Regensburg, Regensburg diye bir yere gideceğiz. Ee, Berlin'i daha açmadım sanırım. Hani yukarılarda bir yerlerdeydi diye hatırlıyorum. Şöyle bir bakalım. Evet, Berlin ta buralarda. Onu daha açmadım. Şeyi fark ettim. Hep böyle e, Hollanda'ya gitmek için Lüksem-, Lüksemburg'u da açtım falan. Hani hep bu sol taraftan ilerlemişiz. Hep buraları açtım. Şimdi biraz da dedim, e, haritanın sağ tarafına gidelim. Oradan Berlin'e kadar gideriz. Olmadı. Berlin'den de yine bu kaplamayla bir sefer yaparız. Şimdi aracın içi gördüğünüz gibi bayağı uzun. Ee, hemen şöyle koltuğumuza oturalım. Ee, bir kameramı da açayım. Evet, şimdi devam edebiliriz. Hemen güzergah hedefini açalım. Ee, Regensburg'a gideceğiz sadece. Şuradan yine mikrofonum çarptı. Direksiyona dikkat. <laughs> Kapımızı kapatalım. Farlarımızı açalım. Klimayı e, tarih olarak bir Mart yaptım. Artık e, bahar geldi. E, o yüzden bir Mart'ta başlayalım dedim. Ee, klimayı manuel ayarlıyoruz. Şöyle bir şey yapsam herhalde yeterli olur. Şöyle bunu da yapalım. Sürücü ışığına gerek yok. Tüm okuma ışıkları, gece ışıkları, e, lavabo, hostes, mutfak, ne varsa aç. Wi-Fi, Wi-Fi, kalkış anonsuna şimdi gerek yok.
Hadi yolcu monitörünü de açalım. Her şeyi açtım. Bu ne? Yolcu monitörü o mu? Vay arkadaş. Herhalde tamamız. Bu tarafta bu tarafta bir şey yok herhalde. Fanfarı da açalım. Şunlar ön cam ısıtması. Herhalde onlara gerek yok. Allah, dışarı çıktık. Bir anda ses nasıl çıktı şey oldu. Fren pedalına basıp tutuyorum. Vitesi yükseltiyorum. El freni indiriyorum ve hadi gidiyoruz. Bismillah. Buradan sola nasıl döneceğiz biz? Allah. Direksiyon kamerama vurdum. Bunlar kesin yolda vermezler. Of. Oo, kamyon da var. Buranın çıkışı çok sakatmış ya. Evet arkadaşlar, çok zor yol aldım. Ve şimdi buradan şöyle dayıya sürtmeden müthiş bir dönüşle çıkıyoruz en sonunda. Yani ne kadar sürdü bilmiyorum ama galiba bir üç dakikamı falan aldı oradan çıkmak. Yol inanılmaz kalabalık. Ben hani ekstradan bir şey mi yaptım bilmiyorum ama trafiği falan arttırmadım. Hiçbir şey yapmadım. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama bazı kısımları keserim büyük ihtimalle. Video çok uzun oluyor. Bir arkadaş yazmış, ismini hatırlayamıyorum şu anda ama e, keşke daha kısa olsa videolar diye. beş bölüm, beş duraklı bir bölüm yapmıştım. O yüzden o video bayağı uzundu. Ama bunu elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım. Olmadı işte arada bu trafik ışıklarını falan keserim. Şimdi bunu kesmedim ama diğer trafik ışıklarını falan keserim. O zaman daha kısa olur diye düşünüyorum. Hazır madem duruyoruz. Şöyle aracımızı dışarıdan da göstereyim size. Yalnız öndekine bayağı dokunuyormuş aynalar. Boynuz ayna olduğu için şöyle içeriye girelim. Işıklarda falan durmamayı da düşünüyorum. Bu arada otobüs sanki çekmiyor gibi ya. Oyuna bir güncelleme gelmiş. Ve çok heyecanlandırıcı bir haberle başlıyor oyun artık. Nedir bu? The Bus. The Bus yirmi beş Mart'ta çıkacakmış arkadaşlar. Vallahi kırmızı falan dinlemiyorum artık ve of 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 nasıl Allah Arnavut kaldırımı görüyor musunuz direksiyonu? Dansöz oldu yine.
Aa, ben sağdan gideceğim ya. Bakmadan atladım ama. Niye sadece orada Arnavut kaldırımı var? Bir anlayamıyorum yani. Bir tek orası mı buz oluyor? Oradaki arabalar kayboldu sanki. Soldan gidiyoruz. Kaplamaları yüklediğiniz zaman bakın başka araçlar da aynı kaplamaya sahip olabiliyor. Aa, burada bayağı durak var. Keşke buraya geldikten sonra başlasaymışım ya. Böyle bir, bir, bir ses var ya. Sanki vites değiştirirken çat çat bir ses yapıyor araç. Vay, güzel. Metro turizmin yanına şöyle girelim. Bizim kaplamamız da çok güzel ama. Haydi bakalım. El frenimizi indirelim. Kapılarımızı açalım. Bakalım şimdi on iki kişi olması gerekiyor. Bagajları açmadın diyecek şimdi kesin.
Mahlzeit, bitte sehr. Vielen Dank.
Regensburg.
Hallo?
Hier, mein Danke sehr.
Hallo, hier ist mein Ticket. Danke sehr.
Tag, das klingt sehr freundlich.
Moin.
Regensburg, Regensburg.
Ich hoffe, ich ciao. Hallo, ich hoffe, ich bin sehr freundlich.
Teyzeciğim.
Grüezi, ist das Dankeschön.
Mahlzeit, ist das gültig? Danke. Mahlzeit, hier mein vielen Dank. Grüezi, hier mein Danke.
on iki kişi olmadı mı ya?
Grüezi, hier mein Ticket. Vielen Dank.
Guten Tag. Sie wollen bestimmt, auf geht's.
Guten Tag. Ana. Hiç kandırmaca yok. Süper. Bayıldım. Hemen oturalım. Kapıları kapat. Çok gürültü oluyor. Şu duyurumuzu da yapalım da ondan sonra güzel muhabbet ederek gideriz.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern. Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise. Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht. Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an. In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot. Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich.
Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in unser W L A N-Netz ein. Unser Reisetipp fürs Internet? Schaut doch mal auf unserer Facebook-Page vorbei. Unser Team freut sich riesig über eure Likes und Nachrichten. Sollte euer Akku zur Neige gehen, kein Problem. Viele unserer Sitze sind mit Steckdosen ausgestattet und entsprechend gekennzeichnet. So könnt ihr euer Smartphone die gesamte und profitiert von exklusiven Online-Angeboten.
Çabuk yandı bu sefer ışık.
Auf flixbus punkt de stehen täglich brandaktuell alle Infos und Städteverbindungen für euch bereit.
Ama araç gitmiyor yani. Ben yine de seviyorum Setra'ları. S beş yüz on yedi ile galiba daha önce oynamamıştık.
Natürlich wollen wir unseren Service ständig weiter verbessern. Für Feedback zu eurer Fahrt nutzt bitte den Fragebogen, den wir euch per E-Mail zuschicken.
Hatırlamıyorum ama burada biraz fazla bekleyeceğiz.
Wir danken für eure Aufmerksamkeit und wünschen eine entspannte Fahrt und viel Spaß an Bord bei Flixbus.
Olmadı yine burayı keserim.
Hello, simply log on to our onboard Wi-Fi network. If your battery runs out, no problem. Many of our seats are equipped with power outlets which are marked accordingly.
Evet, ışığımız da yandı.
If you would like to book your next journey while you're on the road, simply download our app onto your smartphone so you can take advantage of our many exclusive online discounts.
Önde bir tane daha var. Yani sürekli bu ne yapıyor ya?
For more information, simply Flix stop
Ne oldu? Kesildi. Konuşma. Hadi yürü yürü yürü.
out your journey. You can also use it to share your suggestions, ideas and requests.
Yeşil yanıyor, adam hala frene basıyor ya.
We are always ready to assist. And now we can finally set off. Thank you for listening. We hope you have a relaxing journey and enjoy traveling with Flixbus.
Havayı sisli seçtim bu arada arkadaşlar. Buralarda bir yerde şey olması lazım. Stadyum. Münih stadyumu. Ama geçtik galiba bir. Belki de başlangıçta falan görmüşsünüzdür. Ben nerede olduğunu tam hatırlamıyorum. Ee, dediğim gibi bir Mart oyunda ha, aşağıda gözüküyor zaten. Sabah erken saatler ve sisli seçtim. Bahar geldi. Umarım şu koronavirüs belasından artık kurtulabiliriz. Bugün oyunda sesle ilgili bir problem var. Araçların sesi kesiliyor. Benim sinyal kesiliyor mesela bak. Frene basınca mı oluyor anlamadım. Stoplar güzel ama. Evet, bize de yandı. Bu kamerayı kendi tekrar eski haline getiriyor olması benim hoşuma gidiyor bu arada. Uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Hani bir yere baktınız diyelim. Sonra pat diye tekrar eski haline geliyor. Buradan sola dönüş var büyük ihtimalle. Biz sağda kalalım. Neyse, bugün çok fazla kırmızıya yakalanmadık.
Şehir içlerinde gerçekten inanılmaz zaman kaybı oluyor. Yani şu an hala Allah. Şehrin içinden çıkamadım daha. Gideceğimiz yere gittiğimizde yine bir o kadar şehir içinde kalıyorsunuz. Yani videolar kısa olsun ben de istiyorum. Daha doğrusu hani kısa derken ee, olması gereken süre diyelim. Gidip de beş dakika fernbus çekemezsiniz zaten. Anca yolcuyu alıyorsun. Yolcuyu almaya gidiyorsun. Allah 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 Allah. Son anda var ya. Böyle trafikte kalıyorsun. Işıklarda. Şunu şöyle yapayım da göreyim. Mümkün değil yani beş dakikada çekmeniz. Ama böyle on beş yirmi dakika civarında yapabilsem daha güzel olacak tabii. Daha keyifli olacak. Böyle çayınızı kahvenizi alıp siz de güzelce izleyebileceksiniz yolculuğu. O oradaki yeşile de yetişirsek efsane olur. Hava, o nasıl aydınlanmaydı ya öyle? Hava bir anda aydınlandı. Ben bundan geçmem gerekiyor. Ve geçtik. Süper. Şöyle biraz yavaş elli ile gidelim. Sonra hız sınırını aştın. Efendim şöyle yaptım, böyle yaptım. Olmasın. Hala şehrin içinden çıkamadık. Evet. Hadi artık. Şu şehirden bir çıkalım. Şehirlerin kendi büyüklüğüne göre mi yapıyorlar bilmiyorum ama Münih bana daha büyükmüş gibi geldi sanki. Hiç yakıt almıyoruz mesela oyunda. Pek gerekli olmuyor. Bu nasıl çıkmak ya? Tekrar çünkü yeni baştan şeye başladığınızda, seyahate başladığınızda yakıtı oluyor aracın. Hani sıfırlanmış oluyor. Dolayısıyla bir daha bir daha yakıt almanıza gerek kalmıyor. O yüzden ben de hiç yakıt alma zahmetine girmedim diyeyim. Oo, buradan bir sol gösteriyor bize ama çok son anda durduk. Araç yüksek olsa aynayı bile vurabilirdik yani. Hadi geçelim bunda.
yirmi beş Mart'ta The Bus çıkıyor diye gösterdi. Bilmiyorum, bakalım, ee, fiyatlandırması yine bunlar gibi mi olacak? Şeyi nasıl olacak? Optimizasyonu bunlar gibi mi olacak? Yani bizim için şu an en önemli şeyler onlar. E, oyun oynanabilirlik olarak da tabii önemli ama göreceğiz. Yani ben açıkçası heyecanlandım orada The Bus şeyini görünce, haberini. yirmi beş Mart'ta, yani siz bu videoyu izlediğinizde on dokuz yirmi gün falan kalmış olacak. Biraz fazla yatıyor gibi sanki. Bu arada ilk defa benim bir videomu izliyorsanız, e, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca aşağıda linki bulunan Discord sunucuma ve, e, Twitch kanalıma da gelebilirsiniz. Twitch'te de canlı yayınlar yapıyorum. Adımdan da anlaşılacağı üzere sadece simülasyon oyunları oynuyorum. Ben başka oyunlar da oynadım. Ara sıra hala oynuyorum bu arada. Yani F P S'de oynuyorum. Ee, şey stratejide oynuyorum. Yani on çok az zevk alıyorum diyeyim. Yani öyle beni çok az etkiliyor oyunlar. Ben genelde hani simülasyon oyunlarını kendim de oynamayı sevdiğim için, e, sevdiğim oyunları sizlerle paylaşmak istediğim için zaten böyle bir kanal açtım. Yani öbür oyunlara tabii ki karşı falan öyle bir durumum yok ama nedense hani, e, bazı insanlar böyle bazı oyunlara daha fazla ilgi duyar ya, benim de simülasyon oyunlarına öyle bir ilgim var. Hoşuma gidiyor. Yani şey yaparken, e, çok çok öncelerinden bahsediyorum. Klavyeyle oyun oynarken bile ben hep simülasyon oyunları oynuyordum. İşte bu Need for Speed'ler falan çıktı. Arcade biraz daha ön plana çıktı. Ee, ama yani beni etkilemiyor, öyle diyeyim. Yani kafa dağıtmak için oynarsınız ama o orada bayağı bir drop oldu. Kafa dağıtmak için oynarsınız ama bence simülasyon, e, oyun şeyinde, skalasında diyeyim, en üstlerde.
İlla ki tabii şimdi direksiyonum olduğu için ben direksiyon olan simülasyonlara daha fazla bakıyorum. Ama, e, yani ilk defa geldiyseniz kanalı gezip diğer, e, oyunları da görebilirsiniz. E, illa direksiyon olmasına gerek yok oynayacağım simülasyon oyunlarında. Birkaç tane örneğini de çektim. Zaten hani kanalı takip ediyorsunuz, görmüşsünüzdür. Aşağıda siz de, e, böyle beğendiğiniz, izlemeyi, izlemekten keyif aldığınız oyunları belirtirseniz hani onları da elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Simülasyon olması şartıyla tabii. Çok güzel böyle bir yaylanma olayı var ya, onu çok iyi yapmışlar. The Bus bildiğim kadarıyla şehir içinde geçecek. Hani bu yaptığımızın şehir içi versiyonu olacak. Zaten, e, Bus Simulator on sekiz var. Ama ondan daha kaliteli olacağını düşünüyorum. Sadece işte optimizasyon, yani bir şeyde bir yanlışlıkları var bence. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir şeyde yanlışlık var. Ve o maalesef oynanışı çok etkiliyor. Şöyle güzel bir yavaşlayalım. İnsanları korkutmadan. Setra kullandın mı? Böyle otobüs kullandığını hissediyorsun ya. Güneş böyle sisin ardından doğuyor. Çok güzel. Şu yeşilde geçersek daha da güzel olacak. Nasıl böyle yaylana yaylana keyifli keyifli döndük. Bir çatırdamalar var ya oyunda, anlamadım. Güncelleme olmuş sanırım. Çünkü ilk açılırken böyle bir kendini güncelledi. Onunla alakalı mı? Bakalım bu videoyu ne kadar kısa yapabileceğim. dokuz sıfır bir diyor varışa. Şu an oyunda sekiz on iki. Yalnız şu ağaçların arasından geçen ışık falan hüzme. Çok güzel duruyor. Sisli hava da bay-, ayrı bir güzel ya. Çok böyle aşırı siste kaldığım oldu benim. Gerçekten bahsediyorum yani, gerçek hayatta. Bolu Dağı'nda.
Sabahın erken saatlerinde inanılmaz bir sis oldu. Yani gerçekten şu şerit çizgileri var ya, üç tanesini falan görebiliyordunuz. Devamı yoktu. Yalnız çok saçma olmamış mı? Güneş bu tarafta, aracın gölgesi öne vuruyor. <laughs> Bize vuran gölge hangi aracın gölgesi acaba? Önümüze düşen yani. Siste araba kullanmak tehlikeli. Mesela bu yine bayağı bir görüş açınız var burada. Çok daha öndeki araçları bile görebiliyorsunuz. Bazen gerçekten çok düşebiliyor. O zaman sis lambası varsa tabii ki sis lambasını yakmak lazım ama dörtlü yakanlar da var. O bana hiç mantıklı gelmiyor. Dörtlüleri yakınca çünkü yani arkadakine uyarı vermeye çalışıyorsunuz ama normalde dörtlü yaktığınızda ya duruyor olmanız lazım ya kaza olması lazım. Hani o siste yakılması gereken bir uyarı lambası değil bence. Yanlış kullanılıyor diye düşünüyorum. Arka sis lambası çok eski araçlarda bile var. Önde olmayabilir, evet. Önde, e, sis lambası olmayan sıfır araçlar bile var hala. Ama arkada çoğu araçta var. Onu kullanmak daha önemli. Ve o normal şartlarda hani ekstra bir şey yapmadıysanız genelde bir tanedir araçlarda. Yani ya soldadır ya sağdadır. Hatta bazen mesela Peugeot iki yüz altılarda falan ortada oluyor. Ama tek olmasının nedeni de zaten hani o siste kullanacağınız için, ee, farklılık olması yani. Zaten ikisi birden yanarsa normal park lambaları gibi olmasın diye büyük ihtimalle. Yine maalesef yirmi dakikanın üstünde olacak gibi gözüküyor video. Daha şimdiden. <laughs> Öyle seziyorum. Daha kısa mesafeler de var tabii ama şöyle, bu oyunda görev almazsanız istediğiniz şehri gezebiliyorsunuz. Yani böyle yolcu taşımayacaksanız istediğiniz şehirde istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. Ama görev almak istiyorsanız, yani işte yolcu taşımak istiyorsanız o zaman kendi açtığınız kilitli olmayan bir şehirden başlayıp ancak gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla mesela benim buraya gelmem için, e, açık olan şehirler uzaktı. En yakını Münih'ti yani, öyle söyleyeyim. Ha, burada market var bu arada. Biraz hızlı gidiyoruz.
Sie haben diesen Film mit Keanu Reeves und Sandra Bullock auch zu oft gesehen.
<laughs> Bu yazıyı da ilk defa gördüm. Ya bu konuşma daha önce hiç çıkmamıştı, karşılaşmamıştım. Hadi bu yeşilde geçelim, hadi yürü.
Zaten zar zor ışık yanıyor. Bu çıtırtılar videoya yansıyacak mı bilmiyorum ama bayağı bir çıtır çıtır yani. Evet, hadi yürü yürü yürü. Yine Arnavut kaldırım. Yine. Yani direksiyonun ne kadar titrediğini görebiliyorsunuzdur umarım. İnanılmaz bir titreşim yapıyor bu Arnavut kaldırımları. Çok da hızlı gitmeyin bari de. Allah, döndüremiyorum.
Wie, wir sind zu früh?
Vallahi size erken getirdim. Daha ne istiyorsunuz? Şimdi bunu da kapatalım. Kapılarımızı açalım. Gayet güzel bir yolculuk oldu yine. Çok of. Otobüsün gürültüsü çok fazla geldi. Niye inemiyorum? Teyze. Teyze önümde mi duruyorsun? Çekil. Allah Allah. <laughs> Teyze yolu kapatmış ya. Ha bir dakika. İnemedim resmen. Senin valizin yok tabii. Kaldırıma çıkmışız birazcık. Neyse. Bir şey olmaz. Dur düzelteyim ya. Niye gitmiyor? Kapılar açık diye mi? Allah Allah, gitmiyor araç. Aha, çok enteresan. Teyze bir sal beni ya. Çok merak ettim niye gitmediğini. Tekrar deneyeceğim. Ana, bagajlar açık diye gitmiyormuş.
Evet, herhalde şimdi oldu. Ha, şöyle biraz da teyzeden kaçmış olduk. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, Discord sunucuma gelmeyi ve aynı zamanda Twitch'e abone olup oradaki canlı yayınlara gelmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.